Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ben hocam, bugün sizlerle birlikte TANKİ Online'ın 3. videosu ile karşınızdayım. Hızlı hızlı hala aynı serverdeyim. Aynı iplerle kapışıyorum. Abi lan sana ne oluyor lan? Lan sen daha 2 günlük çocuktun lan. Ha, ben yaktım ulan senin çıranı. Yaktım lan, yaktım yaktım. Hadi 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 hadi. Beyler hadi gidin alın. Bekliyorum. Şimdi ikinci bölüm ve üçüncü bölüm üst üste çekiyorum arkadaşlar. Hemen hemen. Az önce 2'yi çektim. Şu an 3'ü çekiyorum. Ha, ha, sen. Tam sen. Sen. Başka. Hadi. SG. SG. Gel. Gel anasını satayım. Sıkıyorsa gelin lan. Lan sizin atarınız. Neyse şimdi küfürle çok girmeyeceğim. Sen daha 2 günlük bana gelmişsin bir de kafamı tutuyorsun lan. Ulan ağzına sıçtığımın. Sen 2 günlük lazerciydin gelmişsin. Sen de mi lan bana kafa tutuyorsun? Lan sizin ben sizin atar benim hoşuma gider lan sizin yaptığınız atar. Lan çıkın. Ulan anasını ya, yanlış tuşa bastım. Neyse tekrar spam oluyorum. Birinci videoyu açtım, atıyorum şu an. 2, 3, 2, 3, 3'ü 3. değil mi bu? Evet. 2 ile 3'ü karıştırmamam lazım. Aha bir dakika. Hacı. Allah aşkına. Yetişmem lazım. Bas. Bas bas abi. Bas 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 bas. Bas bas. Onun yaptığı gider. Benim hoşuma gider. Bir daha. Bir kez daha. Hadi dayı, hadi dayı, hadi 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 al. Hadi. Hızlan. Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider. Aslan parçası. Bence de senin böyle uyuma. Vay artist. Sen nereye lan? Sana ne oluyor lan? Lan sen daha 2 günlük bebek değil miydin? Anasını sattığımın iti. Sen gel buraya, gel gel. Gel, hiçbir yere gidemezsin. Sakın uyuma. Team uyuma team. Ulan anasını sattığımın şerefsizi. Şimdi ben alacağım, ne olacak? Nah gelirim. Gelmiyorum. Vermem ki.
Anasını satayım, ben orada onu tuttururum, yine getirtmem. Alacaksın değil mi sen lan onu? Ulan sen onu benden izinsiz alacaksın değil mi lan? Ulan senin ben sülaleni de avradını da. Ulan o it. Ulan şerefsiz. Keşke alaydım ulan. Ulan anasını satayım. Bas. Bas bas bas. Ulan çok heyecanlı lan. Ha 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 ha. Bir dakika lan, çık lan, çık çık. Ulan anasını satayım, sen benim aynı takımdasın. Aynı takımız aynı. Oh. En azından şimdilik bir derin nefes aldım. Abi sen bas. Sen gel. Sen alayım şöyle seni ben. Bu anda da ben basayım biraz geriye doğru. Lan 50 mi lan? Anasını satayım. Hepimiz de kuzenimizle kapışıyoruz ya. Senin yaptığın atar benim hoşuma gider hacı. Gel anasını satayım. En dış kollardan Gefretirer Uğurcan geliyor. Kaptım geliyorum. Bir şey demem. Hop dayıcım, dayıcım, dayıcım. Sen nereye? Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider. Bitti mi bitmedi. Ağzına böyle sıçarız lan. Seviye atlayacağım anasını satayım. Ulan gelin lan gelin. Sizin yaptığınız atar benim hoşuma gider dermişim. Güzel. Dem baba, dem baba, dem baba. Dem baba, dem baba, dem baba. Dem baba, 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 dem baba. Ulan onu satayım, ben şimdi bunu niye söyledim? Dem baba gitti değil mi? Ulan hangi takım olduğumu belli ettim. Ağzınıza sıçayım ben sizin. Lan bu it kaptı gidiyor. Biriniz bayrakta mısınız? Hayır. Biriniz neredesiniz? Ebenin nikahında. Değil mi? Sen ulan anasını satayım. Sen daha 2 gün önce burada mal gibi bir seviye atlatıyordun. Şu an vay şerefsiz. Bir dakika bir dakika. Sen gel gel gel. Hadi ben öldür seni, öldür beni sen. Ben sana bir zaman kazandırayım. Şimdi sen ananı senin ben şimdi. Bak gidiyorum, bak şimdi gidiyorum. Bak şimdi ben sana ne yapacağım? Hadi oğlum. Yetiştirebilir misin beni? De haydi. De haydi. Ağzına sıçacağım. Sülaleni de sıçacağım. Ağzına da sıçacağım. Ben söyleyeyim.
Çok acayip çok atmış konusu. Abi bana geliyor da geliyor. Lan ben bu bölüm inşallah level atlarım. Vay şeref sen. Gel lan gel gel. Gel hadi çok istedim gel. Hadi gel gel. Sana ne hacı bak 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 bak. Hadi SG. Sana ben de bu arada bu kadar da bir şey diyebilirim umarım. Umarım inşallah level. Level atlarım ağzını sıçarım. Fazlalar lan bizden. 3 kişiyiz. Bizim bir mal herhalde. Değil mi? Ve yes baby. Yes baby. Oh. Benden bu kadar. Bu iyiydi. Bu iyiydi. Kabul etmek gerekebilir. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbi. Aa, ben inşallah şunu alırım. Çok işime yarıyor. Acayip derece çok iyi. Azıcık şöyle mikrofonu götüreyim. Kalbime iniyordu anasını satayım. Nelerim var nelerim var. Hemen şimdi bakayım. Şimdi en iyi neden bu? Ben şimdi şunu alabilir miyim? Şöyle bunlar bir açılsın. Benim hedefim ne arkadaşlar? Size şunu açıklayayım. Bu ateş püskürtücü ne bu? Bu soğutucu, bu soğutucu. Bu ne işe yarıyor? Öyle. Böyle tek tek bakayım. Vulkan var. Thunder var. Boyalar var. Elmasa boya, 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 boya. Başka herhalde bir şey yok. Ha, geç geç. Bunlar boya. Yani şu an söz konusu olabilecek tek şeyim bu. Bu ne işe yarıyor? Hemen bakalım. Bu sanırım savunma. Savunması fena 25.4. 4.26 zaman süresi falan mermi. 650 elmas maalesef. Of. Bu iyiydi. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça